Ondan sonra az önce Fatih Hoca'nın söylediği. Efendim yatsı namazından sonra kılınır vitir namazı. Ya kim söylüyor? Bakın İsra suresi 79. ayet ne diyor? 78. ayeti o namaz vakitlerini şey yaptıktan sonra 79. ayet diyor ki وَمِنَ اللَّيْلِ, gecenin bir bölümünde. Peki hangi gece? Onun sonrasında feteheccet bihi, namaz sebebiyle uykundan kalk diyor. Bu ne demek oluyor? Uyuduktan sonraki bölüm diyor, değil mi? Demek ki akşam yatsı birbirinin peşinde olduğu için kimse o arada uyuyamaz. Zaten Peygamberimiz yatsı kılmadan uyumayı mekruh sayıyor. Ve minelleyli feteheccet bihi. Teheccüd kelimesinin manasını bak şuradan önüme açtım ki size okuyayım. El hucudu en nevmu diyor. Vel hacidu en naimu ve heccettuhu feteheccede ezeltu hucudehu. Yani hücud uyumak demek, teheccüd de uykusunu gidermek manasına geliyor. Feteheccet bihi, namaz sebebiyle gece uykunu bırak kalk. Demek ki bir insan uyuduktan sonra vücut belli bir miktar uyuyup azıcık rahatlayacak ki kalkabilsin, yoksa kalkamazsınız. İşte bu vitir namazı odur. Gecenin son namazıdır. Siz şimdi her şeyi bozduğunuz için akşamın arkasından vitri koyuyorsunuz. Tabii ki vitir namazı yatsı namazıyla sabah namazı arasında kılınacaktır. Bu gayet normal bir şey. Ama asıl vakti gece uyuyup uyanmakla olacak vakittir. Bu yatsı namazını şu bizim ilan ettiğimiz vakitte kılanlar vitir namazını yatsının son vaktinden sonra kılmalıdırlar. Ama esas olan tabii birleştirerek değil, yatsının son vaktinden sonra. Ama uyuyup da uyanarak kılmak esas ideal olandır.
Ayette sana mahsus olmak üzere dediği zaman.
Peygamberimize farz. Gece kalkıp kılmak ama bize değil.